Selam millet, ben Hasanali Kırdar. Bugün Berk Coşkun Hey Bakar Mısın krokesini yapmışlar, karga kroke. Biz de onu söyleyeceğiz. Hadi başlayalım. Hey, bir bakar mısın, sanırım kendimi unuttum. Sen de kalbini yoklar mısın? Derinlerde bir yerlerde sesini duyar gibi oldum uzaktan. Sana gelene kadar hiç bu tuzaklar. Sarı sarı sormasın, arada bir fark var. Konuşmalı duvarı yıkmalı yavaştan. Yanına yaklaşır gibi oldum ufaktan. Adımlarım karışır çizer iki taklar. Bir sormasın, arada bir fark var. Konuşmalı duvarı yıkmalı yavaştan. Nefesim kesilir gibi bir his sanki, tarifi zor bir ele getirir. Gitme kal. Bu son defa bir elveda dedi ve aktı damla damla. Her köşede bir yanı acıtır. Dört duvar üzerime yıkılır yıkılır. Yokluğuna sarılıp uyansam yalnızlık aklıma takılır. Hey, bir bakar mısın, sanırım kendimi unuttum. Sen de kalbini yoklar mısın? Derinlerde bir yerlerde. Hey, bir bakar mısın, sanırım kendimi unuttum. Sen de kalbini yoklar mısın? Derinlerde bir yerlerde. Nefesim kesilir gibi bir his sanki, tarifi zor bedenimi ele geçirir. Gitme kal bir son defa bir elveda dedi ve aktı damla damla. Her köşede bir yanı acıtır acıtır. Dört duvar üzerime yıkılır yıkılır. Yokluğuna sarılıp uyansam yalnızlık aklıma takılır. Hey, bir bakar mısın, sanırım kendimi unuttum. Sen de kalbini yoklar mısın? Derinlerde bir yerlerde. Hey, bir bakar mısın, sanırım kendimi unuttum. Sen de kalbini yoklar mısın? Derinlerde bir yerlerde. Evet arkadaşlar, Karga Kroke'nin bize sunduğu Berk Coşkun Hey Bakar Mısın şarkımızın sonuna geldik. Serinin devamı için like atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı kesinlikle unutmayın. Görüşürüz.